Hepinize merhaba arkadaşlar. Herkesin filli boya dediğim makyajımı yapacağım ve 3 ürün deneyeceğim. İlk öncelikle kapatıcıdan başlıyorum. Kapatıcı Like It'ın bu kapatıcısı. Denemiştim önceden. Evet, bugün aldım. Bugün denedim. Burada yüzümü falan yıkadım önceden. Şimdi bu tarafa da ay, bir tık fazla kaçtı. Bununla biraz sıkmadan yediriyorum. Böyle hoşuma gidiyor ve soğuk ucu güzel oluyor. Şimdi dağıtıyorum. Filtre var gibi gözüküyor. Bu arada çeşme açık, onun sesi geliyor. Kapatamıyorum. Evet, böyle oldu. Şimdi kapatmak istediğim bölgelere de süreceğim. Böyle. Zaten cildimde sivilce yok. Maşallah. Şimdi kapatıcımızı sürdük. 10 üzerinden 8 veriyorum. Çünkü biraz cildim açık geldi. Şimdi sırada pastelin bu 47 numaralı krem allığını deniyoruz. Tam, tam istediğim renk. Tam. Ve elimle de dağıtayım. Burnuma da. Allık körlüğü var bende. Fav allığım artık. <laughs> Bilmem, bakacağız. Tamam, şimdi allığımıza sürdük. Neyse, şimdi hemen bitti. Makyajıma devam ediyorum. Golden Rose'un maskarası. Kirpiklerim ıslak olduğu için sürülmüyor. Delireceğim. Gözüm kırmızı oldu, nedenini bilmiyorum. Çok değişik. Neyse, dudak kalemi Emily 203'e geçip de bitiriyorum. Ve makyajım böyle oldu. Bye.